Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle hamburger köftesi yapacağız. Öncelikle üç yüz gram kıymam var. Biraz yağlı bir kıyma. Bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı tuzum var. Koyuyorum. Şöyle hafif yoğuracağım. Normal köfte gibi yoğurmanıza gerek yok. Sadece karışması yeterli. Karabiberin lezzeti kıymaya geçsin. Her tarafı tamamıyla karıştığı zaman şekil vereceğiz. Dolapta bir yarım saate yakın bekleteceğiz. Ben iki tane köfte yapacağım. O yüzden şöyle iki top yapıyorum. Şundan biraz şöyle sıkıştırıyorum köftemi. Diğerini de aynı şekilde. Bir tane köftemize şekil verdim. Diğerini de sizinle birlikte verelim. Şöyle güzelce sıkıştırıyorum elimde. Dağılmaması için. Bastırıyorum hafif hafif. Kenarlarını şöyle topluyorum. Çok düzgün olmasına gerek yok zaten. Dağılmasın bizim için yeterli. Şöyle toplaya toplaya. Ben şöyle çay tabağının yanıyla şöyle şöyle düzeltebilirsiniz. Şöyle şekli güzel oldu. Şimdi bunları yarım saat buzdolabında bekleteceğim. Köftelerimiz dinlendi. Tavamız ısındı. Şöyle kontrol ediyorum tavamızı. Döküm tava benim tavam. Köftemi yavaşça bırakacağım. Diğerine bırakıyorum.
beş dakika pişmeye bırakacağım. Köftelerimi çevireceğim şimdi. Gayet güzel kızarmış. beş dakikada burayı pişireceğim. Piştikten sonra peynirlerimizi de ekliyorum. Peynirlerimiz eridi. Şöyle yakın çekimle göstereyim. Köftem tam istediğim kıvamda. Az pişmiş değil. Benimki orta pişmiş. Az pişmiş isterseniz biraz daha tutabilirsiniz. Ee, yapanlara afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.